Serenay Sarıkaya ile başlıyoruz. Anneciğim.
Evet.
Ay, sana bunu yapmayı çok seviyorum.
Öyle mi?
Anneciğim, evet.
Ben hiç o kadar şirin gelmiyorsun bugün bana.
<laughs> Öyle mi?
Evet, çünkü demin sinirimi bozdun.
Evet.
Şu anda şirin gelmiyorsun.
Peki mesela onu unutup böyle önümüze baksak?
Ben bu kadar çabuk unutamıyorum. Ben bir adet akrep burcuyum.
Çünkü sen bir akrepsin bak.
Bak, ben iyiyi de kötüyü de çabuk unutamıyorum.
Nasıl biliyorum? Unutmuyor.
Unuttuğum olabilir ama çabuk unutmuyorum.
Halbuki ben, halbuki ben bir buçuk dakika sürüyor.
O senin ikizler sorunun, bilemiyorum.
Benim. <laughs>
Benim akrep sorunumda böyle bir durum var.
Ben safım ben, evet.
Yani
Hemen etkilenip hemen ay yazık diyorum. Annem de diyor ki evet yazık, böyle anlattığına bakmayın, o da benim gibi.
her şeyimizi de söyle.
Öylesin anne, evet. Biz safız.
Söyle ki bilsinler. Niye söylüyorsun çocuğum, evladım, güzel kızım, evde miyiz?
Sen kindar biri misin?
Niye söylüyorsun?
Sen kindar biri misin? Ben annemi bu şekilde söylemem. Bu bir yalan.
Ben kindarım demedim.
Asla değilsin. Sen unutursun.
Kindarlık değil.
Ben hatırlatıyorum anne sana.
Aa.
Bu diyorum böyle yaptı diyorum.
<laughs> İlk, ilk misafirimiz Serenay Sarıkaya. Evet, söylesene çocuğum. Aa, delirdi ayol.
Evet, söylesene çocuğum.
Aa.
Peki.
Söyle hadi, yap yorumunu.
Valla e, birçok videoda bu elbiseye baktım. Dilara Fındıkoğlu elbisesi tabii ki çok belli. Çok da güzel. E, Serenay'a ne giysi oluyor zaten. Yani bunun altına tabii e, harika bir stiletto da giyebilirdi. O da çok yakışabilirdi ama ona rağmen çok güzel olmuş. Ben bayıldım.
Yani ben de tabii Serenay'ı çok beğenenlerdenim, çok e, severek izleyenlerdenim. Ama ben açık terlik giymezdim.
Hı.
Videolardan ben de e, gözüme, e, şimdi gözüme çarptı.
Ne giyerdin?
Bu şimdi mesela bugün böyle fotoğrafta ilk defa bakıyorum büyüyerek.
Evet.
Ama videolarda, videolarda baktığımda normal yani magazin programlarında ya da sosyal medyada gördüğümde zaten dikkatimi çekmişti ve çok sevimli gelmemişti.
Biz hep videoda gördük. Evet. Aynen. Evet.
Ben terlik giyer miyim diye düşünmüştüm.
Aynen. Bir de e, üstüne üstlük bu bir ödül töreni. Yani aslında oraya ödül almaya gidiyor. Tamam bir tarz yapmış, okey, ama terlikle gider misin noktasında biraz kafamız karışmadı değil.
Şimdi bu deride açıkçası ben böyle terlik olmadı diyorum. Neden?
Terlik mi olmadı, böyle terlik mi olmadı?
Terlik de olmadı, böyle terlik de olmadı. Önü kapalı stiletto tarzı terlikler var ya şimdi, arkası açık.
Ha tamam, evet.
Öyle bir şey olsaydı çok tarz olabilirdi.
Okey, peki.
Ee, şimdi derisi çok özel, giydiği elbisenin derisi çok özel.
Evet.
Dolayısıyla da çok seksapeli yüksek, parmak e, uçlarını yani bitiş yerlerini gösteren bir stilettoyla şahane olurdu diye düşünüyorum.
Aynı fikirdeyiz o zaman.
Hı hı. Ha, hayret, aynı fikirdeyiz.
Hayret, aynen.
Evet, tamam. Hadi sen ver puanını.
Evet, ne diyorsun? Vallahi o zaman konuştuklarımızı hesaba katarak ben vereyim sekiz.
Ben de veriyorum sekiz.
Geçtik.
Geçtik.